Kuraklık yüzünden ne oldu? Plaj voleybolu. Hayır. Kuraklık yüzünden yeşillik azaldı. Yeşillik azalınca koyunlar beslenemedi. Koyunlar beslenemeyince yün veremediler. Yün veremeyince ne oldu? E sorarım ne oldu?
Ne oldu?
Halıcılık işi zarar ziyan oldu. Halının fiyatı arttı. Fiyat artınca kimse halı almadı. Bu yüzden de hem kuraklık azalsın hem yeşillikler çoğalsın diye her yerde yağmur yağmaya başladı.
Tamam iyi hoş diyorsun da bizim tavan akıtıyor. Onu ne yapacağız?
Dengeyi bozdunuz arkadaş. Bunu da siz halledeceksiniz. Küresel ısınmayı kaldırın, halıcılığı kurtarın. Halıcılığı kurtarın, tavanı kurtarın. Anladınız mı?
Ben anladım Dünya Bey.
İyi bak. O zaman hadi kalkın gidin. Bir dünya işim var benim de.
Bu espriyi günde en az bir kere yapıyorsun değil mi?
E, herhalde. Dünya döndükçe yapacağım. Bak dönüyorum. <laughs> Cengiz topla sen de boşları.
Ee,